F K. Bana kafası olmayan banaya vurdum ha, üç vuruş. Ha top değmişse de bilmiyorum, topu sayma, iki vuruş sende. Hatta dur ben bir çık yapayım hızlıca. Dövme için. Sağ sol ejder kalmıştı. Tamam, sıkıntı yok, basabiliriz.
Bastık.
Aa kanka boklu takla attın ha. Nasıl atıyorsunuz?
Bir şey olmaz.
Makroyla mı yoksa elle mi?
Elle lan. Hem eğilerek hem de
Ee, C T R L'yi nasıl yapıyorsunuz onu öğretsenize ya.
taklaya atarken eğiliyorsun ya.
He?
C T R'ye basıyorsun taklaya atınca.
Atar atmaz mı?
Hı.
Ha bak bende oldu mu?
Bakın. Yo havada saate basılı tutma. Bak Seyit'e bak mesela. Seyit yapacağını sikeyim Seyit.
Olmadı. Oldu bence.
Seyit'inki oldu bak. Şimdi olmadı.
Tünel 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 adamlar tünel.
Z atmaya çalışacağım ya. Düzde var oğlum bir tane.
Kanka yapma <laughs> yapma. Adamlar şimdi şey yapacak. A F K diyor, A F K. Ha. Yam yam. <laughs> Ha bir bakın ben bir daha C T R L'yi denem hani oluyor mu olmuyor mu ya. Benim oldu mu sanki iki, ikinci mi üçüncü denemede oldu sanki.
Taklaya atar atmaz C T R'ye bas.
Tamam.
Geç basıyorsun herhalde. Seyit öldü.
Salmam ki.
Ananı sikeyim. Ne edecek bizi lavuk amına koyayım.
Tünelde lan bu. Tünel ne alaka?
Tünele mi girdi? Amına koyarım onu.
Vallahi belki tünelinde.
Ne lan? Amına koydum seni.
Dur dur.
En arkada var lan. Ha Seyit Allah ağzını. Ananı sikeyim. Daha demin de vuruyordu lan sanki. Burada. Hangi klandaydı daha demin bu amına koyayım?
Bu demin başka bir klandaydı ya.
Bas bakayım Seyit ne oluyor?
Yasak o ha.
Ola çıktı siktir.
Adam düştü. Direkt salsın ya.
Ağladı herhalde he. Ne güzel tek atıyor lan amına koyayım.
Yasak ha bu.
He. Ora B iki tünele girdi oğlum.
Niye sıktın?
Girmeseydi. B iki tünel serbest mi?
Yok.
He. Biriniz kaçmayın amına koyayım ya. Sayfaya bak hep tabuna amına. Daha yeni oldu.
Açmaya gitti bence.
Ben silah çıkarayım da ağlamasınlar sonra amına.
Şimdi bana kızmış, üzülmüş, her şeyi o seçsin. Hakkı ona tanıyor.
Seç Murat abi. Arkadaşlar bu arada size de sorayım. Önce Murat abi seçsin mi?
Seçsin.
Hayır.
Yok seçsin, bir şey olmaz.
Seçmesin.
Seçsin diyenler el kaldırsın.
Seçsin ya.
Seç.
Oynamıyor.
Tamam Sefa dur otur. Tamam otur. Tamam dövüşme.
Kabul etmiyor.
Tamam dur bir dakika.
Bana ne ya? Video çekiyor.
Tamam ver abi.
Ya bu hiçbir şey kabul etmiyor.
Kabul etmem.
Tamam abi dur.
Arabayı ben zor sürdüm. Sizin sen sürdün.
Tamam bir dakika dur.
Video çekiyor.
Ya şunu kovun bir daha videolardan atın gitsin.
Tamam. Enes çeksin istiyor musunuz? Tamam.
Enes ekipten atın diyenler.
Enes zarf çek bir tane. Tamam, bu da sizin zarfınız.
Tamam.
Tamam.
Ne oldu
Açma, açma. Aranızda dövüş çıkmasın diye şimdi bunun üstüne bir rakam yazacağım. Sayıya en çok yakın olan ekip arkadaşını bu görevi layığıyla tamamlaması için görevi verir.
Çok okey.
Çok okey. Tamam.
Çok
yazıyorum. Gel. Görüyor musun? bir ile on arası bir sayı söyle.
Tamam, ilk zarfı Murat abi seçti. Ben de rakam söyleyeyim.
Söyle.
iki.
Tamam, sen de bir sayı söyle abi.
Geri zekalı iki. Ben de üç derim.
Kaç rakam kaç? Sen niye oynuyorsun? Sen ne yazıyorsun oraya?
Sen kaybettin.
yedi mi yazdın?
yedi yazdım.
Gerçekten en başta yedi mi yazdın? En başta.
evet, Evet vallahi.
Vallahi yedi yazdım.
Niye ondan sonra geri karaladın ettin?
Üstünü karaladı.
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
Üstünü karaladım. Sefa He, göründü tabii.
Kamerada göründü mü?
Hepsi göründü.
Tamam, ben kaybettim.
Yoksa ben bunu yedi yapmam ki. Geri zekalı.
iki dedim sen.
sekiz yapardım.
Tamam, Murat abi kazandı.
Murat abi kazandı. Murat abi.
Niye böyle zoruna gidiyor?
Murat abi, görevi, Görevi layığıyla tamamlayabilirsin.
Bak ben kalkmadım bile.
Arkadaşlar bir ile on arası bir sayı söylemek istiyor musunuz? Yoksa bakın on yedi Pro Max'i kazanmak için bunlar geri zekalılık yaptı.
Tamam.
Size çok mantıklı bir şey söyleyeceğim. Bu görevi ikiniz birden el elden koşturursanız, el elden yaparsanız hızlı bir şekilde biter, yeni göreve geçersiniz. Bu adamlar şu ana kadar...
E sen bize öyle bir şey sunmadın ki.
Sana ne?
Sunsaydık, ben bu adamlar fakir diye bunlara sunuyorum.
Evet.
Yok oğlum, biz fakir değiliz ki.
Ben fakirim.
Cebinden yüz T L çıkar.
Yanımda şimdi yok ama. Şimdi yanımda yok oğlum, normalde yok oğlum.
Hesabında varsa on milyar hesabından.
Tamam, tek bir şey söyleyeyim. Kalçanı şu an götüne giydiğin tutku mu yoksa seher yıldızı mı?
Ah, ben bu fakirliğin anasını.
Buna ben bir sayı yazayım mı?
Yaz.
En yakın olan mı kazansın yoksa hiç yazı yazmayayım, önünüze koyayım, aranızda mı halletmek istiyorsunuz?
Tamam, biz de aramızda halletmek istiyoruz. Bize niye sunmuyor?
Ben kazandım oğlum.
Kabul mü?
Tamam, kabul ver.
Kabul.
Dur bir bakın başka bir varsa.
Önce sen aç. Kameraya
Adamı gelirse de haber edersiniz.
Acı çehreli dürüm ye, moderatörün istediği yere otur.
Ya oğlum s**.
Konuş artık.
Oğlum sen beni şey biliyorsun. Oğlum acı çehre ol.
Şimdi bunun ikisi de mi acı çehre yiyecek?
Şimdi kardeş, hayır, ikisi yemeyecek. Arkadaşlar ben Yaşar Usta'nın orada iki tane dürüm yaptırdım.
Tamam.
Bu iki dürümün içinden bir tanesinin içinde acı çehre var.
User joined your channel.
Şanslı olan hangisi ise o kişi kurtulur. Elinize kelepçe vuruyorum ikinizin de. Bağlıyorum. Burada bekliyorsunuz. Burada acı çehre kimde patlarsa altına. Diğeri oho kurtulur. Ama o görevi yapmış olur. Sen de ona teşekkür edeceksin. Ya da sen buna teşekkür edeceksin. Acı çehre kimde patlarsa yedi. Sende patlarsa ambulans çağırdım. Bütün bağırsağın hepsi dışarıya çıkar.
Çıkar oğlum, çıkar.
Ameliyat da hiç işe yaramaz.
Çıkar, kötü olur oğlum.
Tabii. Aynen bu Afyon'da gidip de şey tuvalete kendini kilitleyip
Oğlum ben kusarım, midem bulanır, bana çıkmasa
İmkanı yok. Miden, miden imkanı yok. Bulamasının hepsi götünden çıkacak. Bu öyle bir özelliği var. Arkadaşlar yemeyin. Açın abi. Onlarınki buydu arkadaşlar.
Bırak. Bak ben bu aç bak.
Tamam, görevi bu mu bana verecek?
Ne yazıyor?
Aranızdan birinin evine gidin, değerli bir eşyayı parçalayın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Adamlar geldi mi?
Bir
Hiç gibi de yok amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi heh.
Yemin et bunun üzerindeki rakamı değiştirmediğine.
Vurmuş lan adamı.
Namus şeref yemin ederim. Adana'ya da gidebiliriz. Kadirli'ye de gidebiliriz. Bu evde olabilir. Ben bunu hangi ev diyorsan o evde bir tane...
Adilliğe gidemem.
Nereye gideceğiz? E Adana'ya gideriz o zaman diyeceğim de Adana'da uzak ya Murat abi.
Abi ben senin yerinde olsam.
Yok ben ben zaten...
Sen bakma sağa sola, senin görevin ne?
Hazır hazır hazır. Seyit hazır.
Benim görevim değil, ben bunu saklıyorum.
Seyit Seyit.
Sikeceğim ya, her el böyle beklenmez ya.
Three, two, one. Wolf Team.
Önümüzdeki elde bekletirlerse çıkarız amına koyayım. Çöp. Anasının amı yarı taklada da vurmaz ha. Açtılar bunlar, ben diyeyim. Base base. Bana yarım taklada vurdu. Aa orada üstünde. Bana direkt. Bunlar ile açtı, ben diyeyim. Topla.
Topladım gir.
Yemin ederim bunlar ile. Allah çarpsın bu orospu çocuğu ile.
Baksana nasıl vuruyor ibnenin çocuğu. Nerede B iki kittedir büyük ihtimalle.
Basaya işte. Basaya.
Helal. Bahçe sol var.
Birbirine mi gidiyor?
Anasının ama bak orospu çocuğu ile.
Oo. Zaman insanına ne yapmak lazım?
Dur dur. Anasını.
Al yazsana kalsın böyle.
Dur dur.
User left your channel.
Yok. Bravo köklesinler.
O zaman insanına ne yapmak lazım? Seyit kökle. Oğlum o silahı keşke çıkarmasaydım, kafamı sikeyim, nefes aldırmazdım ben.
Burada.
Oğlum geldim geldim.
Bu da gitti. Gel.
İleri attım düştü ama.
Gel gel direkt çek gel.
Ben ta red atamıyorum.
Burada lan.
Tuttur redde.
O silahı keşke çıkarmasaydım ama.
Bende videosu var. Gelsin orospu çocuğu gelsin. A F K da olabilir. Helalsin.
Al lan vurdum, istediğin oldu mu Seyit? Lan sen istediğin diye vurdum bak. Öyle masa üstüne gideceğiz gibi öyle herhalde. Gel alayım üstü gel. Gel gel al ortayı. Oğlum bu ne ama.
B iki üstü aldım.
İyiyiz ya şimdi amına koydum.
Helalsin lan. Ev yaz çık orospu çocuklarına. Ya orospu çocuğu köklüyor o insanda.